Amin. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selamü ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şerifleri kabul eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Kabul eyle Allah'ım. Hazreti Adem aleyhisselamdan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Din, vatan, hak ve hakikat uğrunda canlarını seve seve feda eden şehitlerimizin, gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Tüm geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Ulaştır Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Bütün dünyayı kuşatan salgın hastalığı karşısında bizleri inayetini lütfeyle Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Her daim mağdurları sizlere kucak açmış necik milletimizden rahmetini esirgen Allah'ım. İlahi ya Rabbi devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve tüm insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza ile Ya Rabbi bu zor zamanlarda büyük bir özveriyle çalışan, gece gündüz demeden şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda ihsan eyle. Bu salgın hastalık sebebiyle vefat eden kardeşlerimize ve tüm geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya ilahi, başta sağlık görevlerimiz olmak üzere devletimizin bekası, milletimizin sıhhat ve selameti için çalışan bütün kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle. Subhane Rabbike Rabbil Amma Yasifun ve Selamun الحمد لله رب العالمين الفاتحه